Hoş geldiniz. Bugün torunlarım geldi. Onlara kuzine sobada patatesli tavuk yapacağım. Soğanlarımı soydum. Arpacık soğanı, bunları bölmeden böylece koyacağız. Patateslerimi soyuyorum. Yavaş yavaş hazırlayacağız. Nebiye Hanım, kolay gelsin.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Ne yapıyorsunuz?
Bahçeye geldik.
Evet.
Kuzinede tavukla patates yapacağız. Sos hazırladık. Patatesi doğradık. Etimizi de doğradık.
Sosa ne kattınız?
Sosun içine sarımsak var, salça var, kekik var, karabiber var, kimyon var, zerdeçal var, zencefil. Hep her şeyden koydum yani. Naneye kadar var.
Çok güzel.
Yes.
Şöyle dökelim. Bir de arpacık soğan da koyacağız buna.
Abi bu ne olmuş bak. Bu ne olmuş? Ben öleceğim.
Şöyle sosu eşit bir şekilde dağıtalım.
Çok güzel bir şey olacak herhalde.
Evet.
Ben bu oyunu da sevmedim.
Şimdi karıştıralım.
Tek dişliğimiz çok kolay.
Yağ da koymuştuk zaten.
Soğanı sonra mı koyacaksınız?
Soğanı evet, onu da sonra da bir kapta da yapabiliriz.
O mavi renk olacak.
Karıştırabiliriz. Soğanlı yemeyenler olabilir çünkü.
Şurada pembe.
Çocuklar yemek için sabırsızlanıyor.
Lina Hanım da orada uyuyor.
Ay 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 benim kuzum ay.
Ben hamur oynayamayacağım, oynayacağım.
Orada Yiğit Alp var. Yiğit Alp, ne yapıyorsun sen?
Aha, ben şimdi hayır ben.
Arifa'da acıktın mı?
Evet.
Oo.
Ben de acıktım.
Şimdi anneniz pişirsin, hep beraber yiyelim.
Bugün ben de acıktım.
Sobaya koyacağız sonra. Zaten sobamız iki katlı, ikisini de pişirir.
Evet, iki katı değil mi kuzineniz?
İki katlı evet.
Evet, sobanız da güzelmiş.
Pilav bile pişiyor içinde. Sabah ıspanaklı yumurta yaptık. Onu yaptık, yedik. Şimdi ikinci postamız.
Evet.
Alsana Keloğlan.
İyi, size kolay gelsin.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Soğanlarınız da güzelmiş.
Evet, soğanlarımızı da sonradan herkes yiyeceğiz deyince koyduk.
Ha, arpacık soğanı değil mi bunlar?
Evet. Hem de mor.
İyi, afiyet olsun.
Sağ ol. Dayı kolay gelsin.
Hoş geldin kızım.
Hoş bulduk.
Benim gelinim Nebiye Yemek hazırlamış bize. Onları fırına koyacağız.
Afiyet olsun.
Şöyle pişsin de afiyetle yiyelim.
Şifa olsun çocuklara, size.
Sağ ol, sağ ol.
Patımızı da koyalım.
Kuzinemiz iki tepsilik çok güzel yapmışlar. Şöyle onlar bir saat sonra falan pişer. Afiyetle yeriz.
Aynen. Teşekkür ederiz.
Siz de buyurun.
Sabırsızlıkla bekliyoruz.
Bir.
Çok güzel kokuyor.
Oo, mis gibi olmuş değil mi?
Evet.
Evet.
Nar gibi, nar nar.
Arkadaşlar.
Bunu biraz daha pişsin, bundan biraz sonra yiyeceğiz, tamam mı canım?
Şimdi bunu
Şöyle biraz çevirelim bunu.
Evet.
Bir de şu tepsiye bakalım. Ha, bu daha pişmemiş. Şimdi diğeri pişince bunu yukarı koyalım.